Merhaba sevgili izleyenler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere çok seveceğinizi düşündüğüm bir şerbet tarifi vereceğim. Nar şerbeti. Bunun için öncelikle narlarımızı ayıkladık. 2 adet büyük narımız vardı. Onu ayıkladık, tenceremize aldık. Şimdi üzerine 1,5 litre kadar su ekliyoruz. İçerisine 1 adet kabuk tarçın atıyoruz ve 8-10 adet karanfil katıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Şerbetimiz kaynamaya başladı. Narlar rengini vermeye başladı. Tarçınımızın ve karanfilimizin kokusu çok güzel geliyor, mis gibi. Bir 10 dakika kaynatacağız. Daha sonra süzeceğiz. Narlarımız 10-15 dakika kaynadı. Renklerini verdi. Şimdi soğumaya bırakacağız. Daha sonra süzeceğiz. Şerbetimiz soğudu. Tanelerini süzdük. Tatlandırmak için bal ya da şeker kullanabilirsiniz. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın.